Sevgili seyirciler, işte ikinci Özgecan vakası olarak anılan ve Ege Haber'in takibini sürdürdüğü, izini bırakmadığı o haberi şimdi ekranlarınıza taşıyacağız. Manisa'da hatırlayacaksınız, Akhisar'da 21 yaşındaki sağır dilsiz Emine Girginer'le Arif Altay'ı hunharca katledilen konuşma ve işitme engelli aynı kişiler, aynı aileden 3 kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kamuoyunda ikinci Özgecan olayı olarak kayıtlara geçen Akhisar'daki sağır dilsiz Emine Girginer cinayeti dedektiflerin titiz çalışması sonucu çözüldü. Zanlılar yeminli tercüman aracılığıyla genç kızı önce boğup daha sonra yaktıklarını itiraf ederken vahşetin altından vahşet çıktı. Soruşturma genişletilirken yaklaşık bir yıl önce benzer şekilde öldürülen Arif Altay'ın sır cinayeti çözüldü. Suçlarını itiraf eden zanlılar sağır dilsiz anne Selda, kızı Saadet ve oğlu Burak K. tutuklanarak cezaevine gönderildi.